Arkadaşlar merhaba. Burada doğrusal denklemlerle ilgili e, çözümleri geçeceğiz. Önce doğrusal denklemle onu bir hatırlayalım. Y eşittir ax artı b şeklinde yazılan denkleme doğrusal denklem diyoruz. Yani y eşittir üç x eksi yedi, y eşittir x bölü dört eksi bin dokuz yüz üç, y eşittir eksi beş x bölü yedi artı beş falan. Ax artı b olacak. Yani burada x kareli falan bir şey yok. Şurada bakın doğrusal denklemdir. yedi x. Şurada bir doğrusal denklemdir. beş. Bu yedi x artı sıfır iken bu da sıfır x artı beş olarak da çevirebiliriz. Bunlar hep arkadaşlar doğrusal denklem tanımına uyar. Ne diyor burada? Bir içecek firması sattığı her altı içecek için bir bardak hediye etmektedir. Firmanın sattığı içecek sayısı ile hediye ettiği bardak sayısı arasındaki ilişkiyi tabloda gösterip denklemini yazalım. O zaman ne, ne yapalım? İçecek, bu da bardak olsun. altı içecek bir bardak. O zaman on iki içecek içsek iki bardak. on sekiz olsa üç bardak. yirmi dört olsa dört bardak. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Burada nasıl bir ilişki var? Gördüğünüz gibi bakın, eğer biz burada içecek sayısına x dersek bardak sayısı da bunun neyidir arkadaşlar? altıda biridir. O zaman içeceğe x diyelim. Pardon, içeceğe y diyelim. Bardak şu x olsun. Bu da y olsun. Y de burada x bölü altı olur arkadaşlar. Şu içecek x, bardak da y olacak. Y eşittir x bölü altı olacak. Bu şekilde tablosu da bu olarak görebiliriz. Bu da bir doğrusal denklemdir. Nazife teyze beş kilo domatesten bir kilo salça yapmaktaymış. Nazife teyzenin yaptığı salça miktarı ile kullandığı domates miktarı arasındaki ilişkiyi tabloda gösterip denklemini yazalım. Hemen şöyle yapalım. Tomato, salça hemen. Ops. Şimdi beş kilo domates, bir kilo salça. on olsa iki kilo. Nazife teyze on beş kilo domates verelim. üç yapsın. Nazife teyze yüz elli kiloya verelim. Poşetle taşımakta zorlanacak. Hemen yardıma gidelim. O zaman ne olacak? otuz kilo salça olacak. Yani Nazife teyze yedi yüz elli yedi bin beş yüz kilo domates versek iki yüz elli iki bin beş yüz kilogram salça olacak. Doğru mu? Değil. Peki bu nedir? Buradaki ilişki nedir arkadaşlar? Bakın. Domatese ben x diyeceğim. Salçaya y diyeceğim. O zaman y her zaman x'in nedir? beşte birdir deriz. O zaman yedi bin beş yüz yerine bu da bin beş yüz kilogram salça olacak. Bu da bir doğrusal denklemdir. Geçelim. İlişkiyi gördükten sonra doğrusal denklemi hemen oluşturabiliriz. Turgay üç yüz sayfalık kitabın her gün otuz sayfasını okumaktaymış. Turgay'ın kitap okuduğu gün sayısı ile kalan sayfalar arasındaki ilişkiyi gösteren tabloyu oluşturup denklemi yazalım. O zaman gün sayısı, gün sa, Kalansa, başınsa, başın sağ olsun. Gün sağ nedir? Şimdi bakın birinci günde üç yüz eksi otuz sayfa okuyacak. Bir tane otuz gitti. İkinci günde üç yüz eksi iki tane otuz gitti. Üçüncü günde üç yüz eksi üç tane otuz gitti. Bu şekilde yaparsak arkadaşım gün sayısına ben x dediğimde kalan ne olacak? üç yüz eksi otuz çarpı x olacak. Yani gün sayısını otuzla çarpacağım. üç yüzden çıkartacağım. Ben buna x buna y dersem o zaman y de burada üç yüz eksi otuz x olmuş olacak sevgili arkadaşlar. Bakalım başka ne var? Bir telefon şirketi şebeke içi kullanım tarifesini beş dakikası bir lira olarak belirlemiştir. Telefonun otuz lira yüklü olan bir kullanıcının şebeke içi konuştuğu süre ile hops, kalan Türk lirası miktarı arasındaki ilişkiyi gösteren tablo oluşturup denklemi yazalım. Deminki soru gibi para diyelim. Bu da kalan T L. Bu süre olsun, para demeyelim. Şimdi beş dakikası bir lira. Şöyle yapalım o zaman. beş dakikası bir liraysa bunu kuruşa çevireyim. Bu yüz kuruş olur. Şimdi beş dakikası bir liraysa yüz kuruşsa o zaman bir dakikası arkadaşlar ne kadar olacak? yirmi kuruş olacak. O zaman şöyle diyelim. bir dakika konuştum ben. Benden ne kadar para gitti? otuz T L. Bunu da kuruşa çevirelim. yüz ile çarparsak üç bin kuruş olur. üç bin eksi bir tane yirmi gitti. iki dakika olacak. üç bin eksi iki çarpı yirmi. Bu şekilde yaparsak süreye ben x dersem kalan param da üç bin eksi yirmi x olacak. Kuruş cinsinden tabii ki bu. Bu da y olsun. Y eşittir üç bin eksi yirmi x olacak arkadaşlar. Bakın bu doğrusal denklemi şöyle yazabilirim. Şıklarda eğer bu yoksa. Eksi yirmi x artı üç bin olur arkadaşlar. Diğer örneğe bakalım. yüz santim uzunluğundaki fidanın boyu her ay iki santim uzamaktadır. Fidanın boyu ile geçen zaman arasındaki ilişkinin tablosunu oluşturalım. Biz bunun bir de grafiğini çizelim arkadaşlar. Şimdi yüz santim uzunluğunda bir fidan var. Zaman, bu da boy olsun. Şimdi sıfırıncı ayda bunun boyu yüz santim. Şimdi birinci ay yüz artı bir çarpı iki, iki santim uzadı. İkinci ay yüz artı iki çarpı iki. Üçüncü ay yüz artı üç çarpı iki. Bu şekilde yapalım. Zamanı x dersek, boya da y dersek burada o zaman yüz artı ne olacak? üç değil iki çarpı x olacak arkadaşlar. Şu iki. Yani y eşittir yüz artı iki x olacak sevgili arkadaşlar. Peki bunun şöyle grafiği nasıl olur? Bakın şu zaman, bu da boy olsun. Şurayı ben şöyle kısaltayım. Şurası yüz olursa arkadaşlar, boy santim. Birinci, ikinci, üçüncü. Yani bir ay sonra bunun boyu yüz iki olacak. İki ay sonra yüz dört. Üç ay sonra yüz altı. Bu şekilde olacak. Sıfırıncı ayda yüzdü. Şöyle bu noktaları birleştirdiğimiz zaman bakalım hangi hayvan çıkacak. Pardon, ne çıkacak? Şöyle bir tane arkadaşlar doğru çıktı. Bakın gördünüz mü? İşte bu doğrunun adı y eşittir yüz artı iki x olacak. Bu şekilde olur. Zaten sıfırıncı ayda bakın sıfırdan başlamıyor. O zaman şöyle olurdu grafiğimiz. Sıfırıncı ayda dikildiğinde yüz santimle başlıyoruz. Budur. Yani bu orijinden geçmeyen bir doğru. Bunu ilerleyen zamanda göreceksiniz zaten. Hemen diğer soruya bakalım. Deposunda kırk litre yakıt bulunan bir otomobil her yüz kilometrede beş litre yakıt yakmaktadır. O zaman bir litrede ne kadar yakar? Hemen şöyle çevirelim. bir litrede yirmi kilometre gidecek. Buna göre depoda kalan yakıt miktarı ile gidilen yol arasındaki ilişkiye ait denklem bulalım. Yine aynısı. Litre, bu gidilen yol yol mudur? Bakalım. bir litre gitsek yirmi kilometre. iki gitsek kırk kilometre. Yani ben litreye x, gidilen yola y dersem y eşittir yirmi x olacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Ne diyor bize? Depoda kalan yakıt miktarı dediği zaman o zaman şöyle